When he looked east, he saw the past, but when he looked west, he saw the future. Gold in the ground, gold in the fields, and no dragons in the sky but his.
Herkese selamlar arkadaşlar. Argumento kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün hepinizin merakla beklediği bir konu hakkında konuşacağım. Biliyorsunuz ki soru cevap videosu yayınladım ve bu soruları sizden fragmanlardaki videolarımda istemiştim. Ve burada en çok sorulan sorular genellikle kitapları hangi sırayla okumamız gerektiğiyle alakalıydı. Ve aynı zamanda dizilerin hangi kitaplardan alındığı konusunda da bazı sorularınızın olduğunu fark ettim. Şimdi öncelikle kısa kısa bir bilgisini verelim. Game of Thrones dizimiz George R. R. Martin'in yazdığı Taht Oyunları kitabıyla başlıyor. Ardından Kralların Çarpışması, daha sonra Kılıçların Fırtınası, daha sonra Kargaların Ziyafeti ve de en son olarak Ejderhaların Dansı. Şimdi buradaki Ejderhaların Dansı isimli kitap bizim bu dönemimizdeki Ejderhaların Dansı'nı anlatan kitap değil arkadaşlar. Onun bir bilgisini verelim. Ejderhaların Dansı'nı anlatan kitabımız Ateş ve Kan. Yani House of the Dragon dizimizin konu aldığı kitap Ateş ve Kan. Şimdi bu kitapların kısa kısa ne anlattığına gelmeden önce kitapları hangi sırayla okumamız gerektiği özellikle soruyorsunuz. Bununla alakalı bir bilgi vereceğim size. Burada görmüş olduğunuz Game of Thrones'un birinci sezonuyla başlayan, ikinci ve üçüncü sezonda da hikaye az çok aynı şekilde ilerleyen ve devamında hikaye Game of Thrones'ta bildiğinizden çok daha fazla bir şekilde değişen bir kitap serisi var. Demin saydığım kitap serisi bunlar. Okumaya direkt taht oyunlarından da başlayabilirsiniz. Fakat bu taht oyunlarıyla başlayan kitap serisini okumadan önce Buz ve Ateşin Dünyası isimli ansiklopediyi de okuyabilirsiniz. Şimdi bu ansiklopedide ne tarz bilgiler yer alıyor? Westeros'ta 7 krallıktaki var olan haneler, coğrafya bilgileri, bu hanelerin geçmişleri, bu hanelerin en önemli isimleri ve aynı zamanda Westeros'un haricinde Essos kıtasındaki özgür şehirler, bu şehirlerin nasıl kurulduğu ve onun da öncesinde Targaryenların ataları olan Valeriyalılar ve Valyria hükümdarlığı ve Valyria İmparatorluğu, Valyria İmparatorluğu'nun nasıl kurulduğu vesaire vesaire gibi bütün tarihi bilgiler bu kitap içerisinde. Yani elimizde görmüş olduğunuz şu kitap hem Westeros'un hem Essos'un ve bu dünya içerisinde yaşayan bütün hanedanların ve krallıkların tarihini içeriyor. Bununla kalıyor mu? Hayır, bununla kalmıyor arkadaşlar. Aynı zamanda insan kültürlerini de anlatıyor. İlk insanlar gibi, Rhoynarlar gibi, Andallar gibi. Andallar kimdir? Rhoynarlar kimdir? İlk insanlar kimdir? Ormanın çocukları kimdir? Mistik fantastik olayların nasıl olduğu, gece nöbetinin nasıl kurulduğu, uzun gecenin nasıl olduğu, tabii ki kısıtlı bilgilerle de olsa hepsi ve hepsi Bu kitabın içerisinde. Eğer ki bu kitabı anlayarak okursanız taht oyunlarına ve ondan sonra devamında gelen kitaplara başladıktan sonra okuduğunuz her şeyi anlayarak devam edersiniz. Yani bunu derken neyi kastediyorum? Şimdi sıfır bilgiyle Taht Oyunları kitabını okumaya başladınız. Eğer diziyle de çok fazla haşır neşir değilseniz Targaryenlar kimdir? Baratheonlar kimdir? Tyrell'ler kimdir? Kuzey nedir? Coğrafya nedir? Bu dünya nasıl bir dünya? Neler oluyor? Ve aynı zamanda burada olan olayların öncesinde neler olmuş? Bunları bilemezsiniz. Ha, bilmeniz gerekli mi? Değil. Çünkü bu romanın içerisinde de zaten o hanedanlar hakkında, o krallıklar hakkında, o ırklar hakkında size bilgiler veriyor aslına bakarsanız. Burada bu verilen bilgilerin de üstüne ekleyerek ve toparlayarak bunu size sunuyor sadece. Yani hangi kitaba önceden başlayıp başlamayacağınız tamamen sizin elinizde olan bir şey. Eğer roman okumayı seviyorsanız ve roman odaklı ilerlemeye devam etmek istiyorsanız tamamen taht oyunlarından başlayıp Kralların Çarpışması, Kılıçların Fırtınası, Kargaların Ziyafeti ve Ejderhaların Dansı kitabını okuyabilirsiniz. Bu, tekrar söylüyorum, Game of Thrones dizimizin anlatıldığı kitaplar. Şunu da belirtmemde fayda var. Birinci kitabımız olan Taht Oyunları kitabı Game of Thrones dizimizin birinci sezonuyla neredeyse birebir aynı ilerliyor. Ve tabii ki kitap olması dolayısıyla çok daha fazla diyaloglu, çok daha fazla konuşmalı. Fakat kitap size yeni bir sürpriz sunmayacaktır büyük ihtimalle. Game of Thrones'un birinci sezondaki olan olayların aynısını çok daha detaylı bir şekilde burada göreceksiniz. Bu yüzden kitaptan sıkılabilirsiniz. Kesinlikle sıkılmayın arkadaşlar. Birinci kitap bittikten sonra ikinci kitap olan Kralların Çarpışması'nda her şey bir anda diziden tamamen değişmeye başlıyor. Tamamen değil de yani %50'si daha farklı ilerliyor desem çok da abartmış olmam. Ve o noktadan sonra kitap inanılmaz derecede keyifli bir şekilde ilerliyor. O yüzden de tekrar söylüyorum, birinci kitabı azmedin ve okuyun, bitirin. Ondan sonrası zaten kaymak gibi gelecektir. Gelelim Ateş ve Kan kitabına. Biliyorsunuz ki House of the Dragon dizimizle beraber Targaryenlar hakkında çok daha fazla yeni şey öğreniyoruz ve Targaryenların hikayelerini, Targaryenların tarihlerini aynı şekilde öğreniyoruz bu dizide. Dizimiz Kral Viserys Targaryen'la başlayıp ondan sonraki gelen Ejderhaların Dansı dönemini anlatıyor. Ve bu hikayede tamamen Ateş ve Kan kitabından alınmış. Yalnız arkadaşlar, Ateş ve Kan kitabı bir roman değil. Bir nevi bir tarih kitabı. Yani düşünün ki 600 yıllık Osmanlı tarihini bir kitaba yazmışız. Aynı o şekilde 300 yıllık Targaryen hanedanının saltanatının neredeyse yarısından fazlasını bu kitapta bulabilirsiniz. Bu kitap normalde iki kısımdan oluşacaktı. İlk kısmı yayınlandı. Diğer kısmında ise geriye kalan tarihi anlatacak. Bu kitabımız Fatih Aegon Targaryen'la başlayıp 3.
AEGON Targaryen'la bitiyor. Ateş ve Kan kitabında Fatih Aegon Targaryen'ın kız kardeşleri Rhaenys ve Visenya ile birlikte Westeros'u nasıl fethettikleri, ardından kralın şehrini nasıl kurdukları, demir tahtı nasıl dövdükleri ve Aegon'dan sonra oğlu Aenys'in dönemini, Aenys döneminde inanç ile yaşanan savaşları ve Aegon'un oğlu Aenys'in ölümünden sonra Aenys'in kardeşi Maegor'un tahtı nasıl gasp ettiğini ve Maegor'un Aenys Targaryen'ın çocuklarıyla olan taht mücadelesini ve devamında Maegor'un da ölümüyle birlikte Kral Jaehaerys Targaryen'ın neredeyse 60 yıllık süren saltanatını ve bu saltanat sürecinde diyarın nasıl huzurla yönetildiğini, Jaehaerys'in döneminin son zamanlarında olan 101 konseyini, Prenses Rhaenys Targaryen ile Prens Viserys Targaryen arasındaki mücadeleyi, devamında Viserys Targaryen'in dönemini ve ondan sonra da gelen Rhaenyra Targaryen ile 2. Aegon Targaryen arasında olan ejderhaların dansını ve ejderhaların dansının da bitimiyle 3. Aegon Targaryen'ın dönemini göreceksiniz. Bu arada 3. Aegon Targaryen'dan sonrasındaki Targaryen kralları hakkında nereden bilgi alıyoruz? Yine aynı şekilde Buz ve Ateşin Dünyası ansiklopedisinde bunlar anlatılıyor. Evet, bir de 7 Krallık Şövalyesi isimli bir kitabımız var. Bu kitap da bu evrene dahil. Sir Uzun Duncan ve Yumurta isimli iki tane kahramanın hikayesini anlatıyor bu kitap. Okumanızı tavsiye eder miyim? Tabii ki ederim. Güzel bir kitap. Fakat bildiğiniz hikayeleri aslında bakarsınız çok da bir şey bağlamıyor. Kendi içerisinde bir hikayesi var. O yüzden de bu kitabı okumak tamamen tercih meselesi diyelim. Evet, şimdi güzelce bir toplayacak olursak, eğer ki Game of Thrones'ta anlatılan hikayenin kitaplarını okumak istiyorsanız buna Taht Oyunları kitabıyla başlayacaksınız ve ondan sonra da zaten buraya koymuş olduğum listeyle aynen devam edeceksiniz. Ve eğer ki bu hikayeyi okumadan önce ben Targaryenların tarihi hakkında da bilgi sahibi olmak istiyorum diyorsanız, Targaryenların bütün tarihini bilmek istiyorsanız Ateş ve Kan kitabını okuyacaksınız. Yine aynı şekilde ben House of the Dragon dizisindeki olan olayları öğrenmek istiyorum diyorsanız Ateş ve Kan kitabını okuyacaksınız. Eğer ki bu hikayeleri okurken buradaki diğer haneler nedir, kimdir, geçmişleri nelerdir, buralardaki coğrafyalar nasıldır, ırklar nasıldır, bunların geçmişleri nedir? Yani okuduğunuz evrene ve bu evrenin bütün kurallarına tamamen hakim olmak istiyorsanız da Buz ve Ateşin Dünyası ansiklopedisini okuyacaksınız arkadaşlar. Buradaki sırayı tamamen siz belirleyeceksiniz. Okuma keyfiniz nasılsa aynen o şekilde devam edeceksiniz. Ateş ve Kan kitabı yani %20'si roman gibi, %80'i tarih kitabı gibi olan bir kitap. Buz ve Ateşin Dünyası Ansiklopedisi ise tam bir tarih kitabı diyebileceğimiz bir kitap. Taht Oyunlarıyla başlayan Ejderhaların Dansı kitabıyla biten roman serisi de tamamen Game of Thrones dizisini anlatan bir roman. Tekrar söylüyorum. Game of Thrones dizisini anlatan ve taht oyunlarıyla başlayıp Ejderhaların Dansı kitabıyla biten serideki Ejderhaların Dansı kitabını House of the Dragon dizisindeki ejderhaların dansıyla karıştırmayın arkadaşlar. Tamamen o dönemdeki olayın ismini burada romanına vermiş George Martin. Kitapların isimlerini açıklamaya yazacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Bu arada kitapları nereden alacağız derseniz, taht oyunlarıyla başlayıp ejderhaların dansı ile biten Game of Thrones'un anlatıldığı roman serisi genellikle her yerde bulunuyor zaten. Fakat House of the Dragon dizisini anlatan Ateş ve Kan kitabı son zamanlarda işte diziyle beraber popülaritesi çok fazla arttığı için çoğu yerde bulunmuyor. Buz ve Ateşin Dünyası ansiklopedisine gelince çok önceden basıldığı için o da şu anda neredeyse hiçbir yerde yok gibi. Bulabilirseniz bulduğunuz yerden ikinci el olur, sıfır olur, neresi olursa olsun alın derim arkadaşlar. Evet, bu video buraya kadardı. İnşallah güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.